Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni sezon açıldı, çim sezonu açıldı. Tekrar yorumlarımıza başladık. Şimdi bugün bir İzmir programımız var. 8 koşulu program. Ben altılı ganyan ilk ayağıyla başlamak istiyorum. Altılı ganyan vereceğim. Arkadaşlar, pek de bana göre abartılacak bir program değil. Çok abartıyor herkes. Programı çok şişiriyor. O kadar da şişirilip abartılacak bir program değil. Bence cazip ikramiye olabilir ama o kadar çok şişirip abartmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Böyle bir kupon kurgu hazırladım sizlere. Birinci ayak ile başlıyorum arkadaşlar. Ben bugün birinci ayakta arkadaşlar, pardon. Telefonumu ayarlayabilirsem, uzaktan göremiyorum. Evet. 8 numaralı Sultan of the Sea ile başlamak istiyorum. 2 numaralı Muğlalı Vargas, 1 numaralı Almanyalı Kız ve 4 numaralı Born for Glory burası için yeterli arkadaşlar. Günün ikinci ayağını o kadar çok şişirmeye gerek görmüyorum. 3 numaralı Soğuk Kuyu banko olarak sizlere öneriyorum arkadaşlar. İkili ve başka bahisler için 12 numaralı Alaçat diyorum. Şah Alaçat. Alaçat da var biliyorsunuz, bazen karıştırabiliyoruz. Aklımıza yer ediyor. 12 numaralı Şah Alaçat'ı da sizlere bahis oyunlarında öneriyorum. Geniş kurgu yapan arkadaşlar 12 numaralı Şah Alaçat'ı da ekleyebilir. Ama ben de 3 numaralı Soğuk Kuyu bugün banko arkadaşlar. Günün 3. ayağına geldiğimizde bir Serdar Efe var biliyorsunuz. Çok sevdiğim bir isimdir. Eğer ki önde Demir Nihat bunu rahatsız etmese Serdar Efe kazanacaktır. Ama yine de ben burayı 2-3 önde, daha sonra da 7-8 sizlere Onar Bey ve Derya Dili öneriyorum arkadaşlar. Yani burada bu 6 numaralı Nakkaştepe'yi de yazabilirsiniz arkadaşlar. Ondan da böyle bir çok büyük bir sürpriz gelebilir. Geniş oynayan arkadaşlar 7-8'den sonra 2-3 çok önde, 7-8 daha sonra 6 Nakkaştepe'yi yazabilirler.
Günün dördüncü ayağına geldiğimizde Gözpınar'ı çok favori çıkıyor. Ama ben gündüz düşünden vazgeçemiyorum. Şeker Halhal genç bir tay, genç bir kısrak. Yani onu da eklemek istiyorum. Burayı da size 3, 4 ve 7 olarak öneriyorum. Günün 5. ayağında 1 numaralı Muçaço'yla başlamak istiyorum. İsteyen arkadaşlarımız tek yazabilir. Sığınılacak bir limandır. Ama ben günün ikinci ayağında 3 numaralı Soğuk Kuyu tek geçtiğim için burayı 1, 2 ve 4 ayırıyorum arkadaşlar. 1, 2, 4. Günün soya ayağına geldiğimizde 12 numaralı Göz Göz Serkan, 6 numaralı Gel Kızım, 7 numaralı Kamboçya, 3 numaralı Sisi de Song. 63 kilo olduğuna aldanmayın arkadaşlar. Bu at 63 kiloyla da bu mesafede Onur Yıldız idaresinde iş yapacaktır çim pistte. 63 kilo deyip es geçmeyin, mutlaka yazın. Daha sonra 9 numaralı Rekalatör ve sizlere 8 numaralı Suak End Bazı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şansınız, bahtınız bol olsun. Beğenilerinizi bekliyorum. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Hepinize bol şanslar diliyorum. Sevgili arkadaşlar, bir başka programda görüşmek üzere diyorum. Yedili plaseye bakıyordum sizlere bir şey verebilir miyim diye. 5 numaralı Toygar'ımı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yedili plasenin ilk ayağında da 5 numaralı Toygar'ımı değerlendirebilirsiniz. Hepinize bol şanslar.